Mavi Blog Podcast serisi başlıyor.
Selamlar, ben Zeynep. Bugün keşfetine düşmemiş ilginç konulara bir yenisini eklemek üzere buradayım. Anadolu Efes'te yetenek kazanım ve işveren markası yöneticisi olarak çalışıyorum. Bugün birlikte iş dünyasını, daha doğrusu iş dünyasındaki romantizmi ele alacağız. Öncelikle konuya bir sözle giriş yapmak isterim. İş hayatında romantik ol. Kulağa biraz tuhaf gelebilir ama bu söz Apple, Amazon gibi büyük şirketlere danışmanlık veren Tim Lebrecht'e ait. Israrla her röportajında ya da konuşmasında hayatımızda romantizmle daha fazla yer olsaydı dünyanın daha iyi bir yer olacağına eminim diyor. Olaya bir de açıklık getiriyor ve ofiste aşk yaşayın demiyorum, romantik olun diyorum diyor. Sürekli seni takip edip ne yapmanı veya ne yapmamanı söyleyen uygulamalar her şeyin sayılara dökülebildiğini ve ölçülebildiğini hepimize gösterdi. Öyle değil mi? Yani bu uygulamaların verimliliği arttırdığına şüphe yok ama işin bir de diğer yönü var. Sadece ölçebildiğimiz şeylere değer verdiğimizi savunan Tim Lebrecht, en temel meselemiz profesyonel hayatın duygu boyutunu ıskalamak diyor. Bir dönem profesyonellik kusursuzluktur deyişiyle ortaya çıkan pazarlama guruları, bugün çoğu çalışanların kendi kimliklerinden uzaklaşıp dayatılmış o başarılı insan modeline benzemesine sebep oldu. Yani duygusal olan çalışanın zayıf olduğuna inandırdılar bizi. Öyle ki zaman zaman sen de bunu hissetmemiş, kendi kendinin üzerine gitmiş bile olabilirsin. Yani düşünce ne kadar üzücü bir durum bu böyle. Aynı zamanda bu durum özellikle genç kuşağın çalışırken motive olmasını da oldukça zorlaştırıyor. iki bin on üç Gallup verilerine göre yüz kırk ülkede çalışanların yalnızca yüzde on üçü istek ve heyecanla çalıştığını söylüyor. Ankete katılanların yüzde altmış üçü ise motivasyonsuz olduğunu söylerken yüzde yirmi dördü mutsuzum cevabını veriyor. Bu kronik soruna Lebrecht çare romantizm diyor ve devam ediyor. Romantik çalışanlar tecrübelere merakla yaklaşıyor. Heyecanlarını iş arkadaşlarına bulaştırıyor ve sorumluluk almaktan çekinmiyor. Merak demişken C E O'muzun seslendirdiği Nasıl Daha Meraklı Olursun başlıklı podcast bölümüne de göz atmayı unutma. Hemen kaldığım yerden devam ediyorum. Bahsettiğimiz on sekizinci yüzyıldan bugüne filmlerdeki yüzeysel haline dönen romantizm değil. Yaratıcı fikirlere koşarken sonucunu kimi zaman düşünmene fırsat vermeyen, mantığını düşlerle tavlayan romantizm bu. Sıradanlığın karşısında yaratıcılıkla rengarenk çiçekler açan türden. Fakat araştırmalar çalışanların işe başladıktan ortalama altı ay sonra romantizmi, yani heveslerini yitirdiğini gösteriyor. Aşkın ömrü de bu kadar kısa olmamalı tabii. Bu araştırmalara kulak veren firmalardan bir kısmı ise mutluluk müdürü pozisyonu açarak çalışanların heveslerini canlı tutmanın yollarını arayan ekipler oluşturuyor. Peki sen yeterince romantik misin? Yoksa içindeki iş aşkı tükendi mi? Cevabın evet ise Tim Lebrecht'e kulak verebilirsin. Bence gerçekten çok değerli tavsiyeleri var. Hayallerinin peşinden git. Hırsın değil, hayallerin seni o yola taşıyacak. İş yerinde tanışmadığın ya da hiç konuşmadığın birileri varsa mutlaka iletişim kur. Unutma, işin bir diğer amacı sosyalleşerek ortak değer yaratmak. Deneyimlerini başkalarıyla paylaşmaktan çekinme. Elbette kontrollü olmalısın ama fazlası zarar. Sürekli tutarlı olmaya çalışırken daha çok hataya gidecek ve duygularından kopacaksın. Gerçekleştir. Bir şeyin olmasını istiyorsan uygun şartları bekleme. Sen kendine şartlar yaratmak için ilk adımı at. Ve biraz da romantizmin hüzünlü yanı.
Arada bir başarısızlıklarını hatırla. İnsanlara anlatmaktan da çekinme. Bu yeni sorunların üstesinden gelmene çok yardımcı olacaktır. Her şeyi ölçmeye çalışma. Kaç saat çalıştığını, kaç sayfa sunum hazırladığını ya da kaç saat fikir aradığını düşünerek kendini dibe çekme. İşlerin bittiğinde, ortaya güzel bir şey çıktığında bu sayıların önemi olmadığını göreceksin. Tim Lebrecht işteki romantizmi bu maddelerle açıklıyor. Bence denemekte fayda var. Belli ki iş hayatındaki mutluluğun sırrı bu romantizmden geçiyor. İşte çarenin romantizm olmasını Tim Lebrecht dışındaki kimseden duymamış olabilirsin. Keşfete düşmemiş bir konu olduğu konusunda hemfikiriz diye düşünüyorum. Bu konuları dinlemekten keyif aldıysan daha fazlası için bizi takip edebilirsin. Dilersen anadolu efes nokta com nokta tr'de yer alan mavi blog kısmından da tüm konuları okuyabilirsin. Görüşmek üzere.